İntegral Forex TV kanalından herkese merhaba. Üçüncü çeyrek bilanço beklentilerini karşıladığımız bu dönemde bilançolar tek tek açıklanırken, hatta aslında tek tek değil, dün akşam birçok bilanço bir arada geldi. Ama biz bugün Türk Traktör'ü konuşacağız. Türk Traktör bilançosu beklenti üzerinde geldi ve şu anda konuğum Türk Traktör Yatırımcı İlişkileri Yönetmeni Ahmet Dinç. Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Güzel bir bilanço geldi. Üçüncü çeyrekte beklenti üzerinde bir net kar geldi. Ciro da yine beklenti üzerindeydi. Öncelikle üçüncü çeyrek finansal sonuçlar için tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Tabii bu çeyrekte çok ciddi bir destek programları da açıklanıyor, değil mi? Yani bunun etkisi de çok fazla var. Biraz sonra konuşacağız. Ve bununla birlikte de 2022 yılı yıl sonu beklentilerinizde de revizyona gittiniz. Bunları da sizinle konuşuruz. Yani ciroya baktığım zaman cirodaki artışta, özellikle net kârdaki artışta güçlü cironun etkisini gördük. Güçlü ciroda da elbette ki yani bir miktar daralan yurt dışı satışları, ki bunu lütfen sizden detayını rica edeceğim. Ama yurt dışında artan birim satışlarının etkisi ciddi anlamda olmuş gibi görünüyor. Dolayısıyla aslında biraz daha hem traktör dışı satışlardan hem de yurt dışı tarafında ciroda desteklenme kuvvetli olmuş. Siz nasıl okudunuz peki üçüncü çeyreği? Nasıl etkilendiniz ve dördüncü çeyrekte de sizi neler bekliyor? İyi de bir sunumunuz var bu arada, her çeyrekte olduğu gibi. Bununla birlikte başlayarak isterseniz ben sözü size bırakayım.
Tabii ki. Ya bu çeyrek gerçekten güzel geçti. Biraz beklentilerin de üstünde geldi diyebiliriz o tarafta.
Evet.
Sunumda zaten bunların üzerinden geçeceğiz. Ben hemen paylaşayım sunumumuzu. 9'a önemli noktaları görebilirsiniz. Buradaki cironun en büyük katkılarından biri de traktör dışı gelirlerimiz oldu bu çeyrek. Traktör satışlarında evet bir ortalamada bir düşüş gördük %11'lik gibi.
Evet.
İhraç tarafı %10'luk bir artış. Yerli traktör %21'lik bir daralma güzel gösterdi. Ama pazar daralmadı. Benim işte bazı bu Tier 4 üretimine geçtiğimden dolayı bazı tedarik zinciri kaynaklı sıkıntılar yaşadım. Ama işte hükümetin Tier 3 üretimine tekrar izin vermesiyle beraber bu Eylül ayıyla beraber toparlandı üretim rakamlarımda. İşte 4000 plus'ları görmeye başladım. Zaten normal üretim temposuna dönerek. Eylül'de o rakamları gördüm. İleri dönük de böyle beklentilerim var. Bu rakamlar zaten satış yeni açıkladığım beklentilerim de bu söylediğim rakamları destekliyor. Traktör dışı alanlarda çok güzel bir destek oldu. Dediğim gibi %20'ler bandındaydı. Geçen sene %18-19'lar bandındaydı. Bu sene %22'lere doğru çıktı traktör dışı. Onun da mesela ciro %82 arttı ama traktör dışı alanların geliri %100 103 arttı. Onun desteğiyle ciro yukarı gitti. Ciro ile beraber bu traktör dışı gelirlerin gross marjinleri biraz daha yüksekti traktör satışlarına göre. Bütün marjları aşağı doğru destekledi.
Hı hı.
İhracat tarafında da fark ettiyseniz zaten ihracat satışları %10 arttı ama ihracat cirosu %17 arttı. Euro bazında konuşuyorum bu taraftaki şey. Euro bazında %17'lik bir artış gördük orada ihracat ciromuzda. Bunlar da dediğim gibi aşağıdaki marjların hepsini destekledi. Yerli satışlar güzel gitti. Aşağı doğru gelirken bazı finansman giderlerim tabii ki oldu. Ama bunlara rağmen net kar marjım da yukarı geldi. Geçen seneye yaklaşık 1 puan üstünde bir şey aldı. Bu çeyrek çok güzel nakit akışı yarattım. Geçen çeyrek görmüşlerdir, nakit akışta bazı sıkıntılar yaşanmıştı ama bu çeyrekle beraber o toparlandı ve net debt EBITDA rakamım da, net debt FAVÖK rakamım da yukarıya toparlandı zaten. Geçen çeyrek bazı sorular olmuştu yatırımcılarımız, işte borç kadar arttı gibisinden.
Hı hı.
Ama dediğim gibi zaten borçlanma imkanı bulduğumuz yerde borçlanmayı her zaman tercih ediyoruz. Güzel oranlar bulursak piyasada. Nakit akışta yaklaşık 1 milyar TL'lik bir nakit akış yarattık ilk 9 ayda. Bu çok rakam.
Hı hı.
Net finansal pozisyonumuzda geçen çeyrekle karşılaştırırsan azaldı. O tarafta. Net finansal pozisyonumuz hala eksi de. Ama net debt EBITDA'ya baktığınız zaman 0.2 gibi bir rakam görüyoruz zaten orada. Bu da zaten çok başarılı bir rakam. Sene sonunda
Net borç bölü FAVÖK olarak değil mi? 0.2'lik bir rakam var.
görüyoruz. Sene sonuna doğru da zaten bunun net cash'e doğru çıkmasını bekliyoruz. Daha da iyi olacağını görüyoruz.
Hı hı.
Zaten likidite de yaratıyoruz aynı şekilde. Çok ciddi bir likiditemiz var. 2.8 milyon TL gibi, yani 2.8 milyar TL gibi bir şeyimiz var. O tarafta yarattık o tarafta ve ya da artışı da görebiliyorsunuz orada.
Evet.
Bunları neler destekliyor diye sorarsanız. Buradaki satışları, en azından iç piyasa satışlarının en büyük destekçisi her zaman Ziraat Bankası. Ziraat Bankası'nın faizlerini düşürmeye devam ediyor politika faiziyle beraber tarafta. Şu an yaklaşık %11.2 ile kredi veriyor. Bunun yarısı sübvanse ediliyor devletimiz tarafından. 5.6'ya kadar düşürüyor. 1 milyona kadar bütün traktörlerde geçerli bu. Yerli traktörler. Zaten benim içeride sattığım traktörlerin hepsi yerli olduğu için bir sıkıntı olmuyor. İthal yaptığım traktörler zaten %1'in bile altında.
Hı hı.
İç piyasaya sattığım traktörler. Şu an piyasanın yaklaşık %67'sini ziraat fonluyor.
Hı hı.
Son aylara baktığımız zaman bu rakamlar daha da yukarıda. 70'lerin üstüne çıktığını gördük Eylül ayıyla beraber o tarafta. Ve büyük ihtimalle sene sonuna kadar bu rakamlar, yani ortalama rakamda %70'lerin üzerine gelecek. Ziraat Bankası politika faizi de beraber ilerliyor. Senenin sonunda da işte Kasım ayında da tekrar öyle bir düşüş olursa Ziraat Bankası da bu oranları aşağı çekecektir.
Hı hı.
Onun için zaten bu fonlama devam ettiği sürece bu piyasa içinde hiçbir sıkıntı görmüyoruz. Zaten bizim satışlarımız daralıyor. Bazı küçük tedarik sıkıntıları dolayısıyla pazar daralmıyor.
İlk pazara baktığın zaman sadece %2'lik bir daralma gördük. Ama bizim satışlarımızda bir tık daha fazla daralma gördük. Bu asla bizim traktörümüze olan talebin azalması gibi düşünülmemeli. Buradaki beklenti sadece üretimsel bazı tedarik zincirlerinden dolayı üretimimin düşmesiydi. Mesela Temmuz, Ağustos'ta, Temmuz'da bayram vardı, işte Ağustos'ta duruş vardı. Orada da biraz üretim onlardan kaynaklı da düştü. Orada biraz pazar payı kaybettim. Senenin sonunda da zaten %45'ler gibi bir pazar payı beklentim var. Yeni
Dördüncü çeyrek için ne kadar sürdürülebilir peki?
dördüncü çeyrek için gene burada gözüküyor. Yani 45-46 bandında bir pazar payı görüyoruz. Dördüncü çeyrek içinde çok çok yukarı gitmeyecek pazar payımız o tarafta. Dediğim gibi pazar çok güçlü. Biz bu ürettiğimiz her ürünü satabiliyoruz pazarın bu güçlü halinde ama diğer üreticiler de aynı şekilde RAM şeyini, üretimlerini yukarı doğru çekiyor ve ürettikleri her ürünü satıyorlar. Onun için pazar payı kazanmak bu piyasada çok kolay değil. Zaten yeni beklentilerinde bunu işaret ediyor. Yaklaşık %45'lik, %45,5'luk bir pazar payını ortalamada, yani 12 aylık pazar payını işaret ediyor. Oraya gelirsek yeni beklentilerimize, oradaki yeni beklentilerimize. Burada biraz da güncellemeler yaptık. Pazarı yukarıya yaptık. Yani 2021 yılına benzer bir pazar olacağını varsaydık. Kendi satışlarımızın üst bandının 30 bin bandını biraz aşağı çektik. Çünkü artık 30 binlere ulaşmanın pek ihtimali kalmamıştı. Bu üretim hızımız maalesef işte geride tedarik zinciri kaynaklı sıkıntılardan dolayı yavaşladığı için. İhraç satışları ise çok iyi gidiyor. Onu da biraz yukarı çektik. Böyle alt band 16.500'dü, onu 17.250'ye çektik. İşte bu da bu bandın orta bandı. Belki 18.000'lere iyi bir işte olursa 18.000'lere kadar çıkabiliriz. Yani bu da bir rekor zaten. 2022 yılında yeni bir ürün çıkmıştık. Faz 5 traktörü. Bu sene çok çok bir katkısı olacağını düşünmüyoruz. Ama seneyeden itibaren bu da bir katkı sağlayacak. Yaklaşık 2000 adetlik bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Yani ileriye dönük olarak baktığımız zaman 20.000 adetlik ihraç traktörlerine ulaşılabilir olduğunu düşünüyoruz.
Tedarik zincirindeki bozulmalar ya da sizi biraz daha yavaşlatan tarafta olduğu için soruyorum bu. Peki o tarafta ne görüyorsunuz? Yani yeniden bu şekilde mi devam edecek yoksa orada bir iyileşme görüyor musunuz? El rahatlatır mı?
Tedarik zinciri şöyle oldu. Biz burada emisyon geçişinin dağılımını görebilirsiniz bu sayfada. Faz 4'e geçtik biz 2021 yılında ama 2022 ile beraber faz 4'te bazı şeylerimiz yaşanmaya başlandı. Tedarik zinciri sıkıntılarımız yaşanmaya başlandı 2022. Ama hükümet 2022 yılının ortasında, yani ikinci çeyrekten sonra faz 3 üretimine tekrar izin verdi. Bu da bize biraz bizim elimizi rahatlattı faz 3 üretim tarafında. Çünkü bu tedarik zinciri daha çok faz 4 traktörlerde yaşanıyordu.
2023'ün kadar ortasında verdi ve ben bunları üretmeye başladım, piyasaya satmaya başladım. Sadece işte dediğim gibi Temmuz'daki bayramda, Ağustos'ta orada bir üretim düştü. Bir de faz 3, çoğu traktörde faz 3 üretmeyi bırakmıştım artık ben. Onlara geri dönmekte bir süreç aldı ama Eylül ayı da zaten gördünüz 4000 üzeri üretimleri. Yılın geri kalanında da buna benzer üretimler görmeye devam edeceksiniz.
Peki, yani en çok tabii merak edilen şey, Türk Traktör aynı zamanda bir temettü şirketi. Dolayısıyla yatırımcısına da katma değerini güçlü bir şekilde bu konuda veriyor. Temettü konusunda ne söyleyebilirsiniz? Güçlü bir temettünüz var. Ben biliyorum bunları ama siz yatırımcılarınıza neler söylersiniz?
Ya, temettü yatırımcı ilişkilerinin karar verdiği bir şey olmuyor. Üst yönetici işte yönetim kurulumuz karar veriyor.
Evet, tabii.
Yani hep güçlü olduk. Zaten temettü politikamızda der ki ekonomik sıkıntılarda bir ekonomik koşullarda bir kötüleşme olmadığı sürece %60'ını dağıtmak üzerine bir kar dağıtım politikamız var.
Hı hı.
Bunun değişeceğini düşünmüyorum. Tabii ki burada paranın bulunabilirliği ve minimum şeyler de devreye giriyor. Temettü dağıtılacağı zaman ben bu temettü dağıtma heyecanının şirkette devam ettiğini her zaman görebiliyorum. Ama dediğim gibi rakamlar, tarih ve gibi şeyler işte CNHI ve Koç Holding'in karar verdiği şeyler.
Hı hı.
Gene Mart ayı gibi bunlar belli olacaktır.
Hı hı. Peki 2023'ten sonra mesela bu Tier 3'lerin üretimleri halen daha devam edecek mi? Yoksa oradaki geçişler tam olarak, hani biraz önce biraz ifade ettiniz ama mesela orada bir projeksiyonunuz var mı? Bütün yıl genelindeki orada geçişler nasıl olacak? Çünkü orada bir değişim olmuştu. Bununla ilgili mesela ne söyleyebilirsiniz?
Evet. Burası biraz bir küçük karışık. Şimdi yasa sene sonunda değişmezse, şimdilik geçerli yasa da diyor ki 2022 yılının sonunda faz 4'te üretimi biter, faz 5'e geçersin diyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama 2023'ün ortasına kadar da belli bir sayıda faz 3 üretmene izin veriyorum diyor. Yasa şimdilik böyle. Yasa değişmezse artık faz 4 üretimi de kalkacak 2022'nin sonunda. Faz 5 üreteceğiz. Biz Türkiye'de faz 5 üretebilecek zaten tek firmayız.
Hı hı.
O tarafta. Diğer firmalar daha faz 5'e geçmedi. Onlar faz 3 üretiyorlar. Ya da ithal edilmesi gerekiyor. Mesela Massey, John Deere, Kubota gibi şeylerin zaten yurt dışında faz 5 üretimleri olduğu için Türkiye'ye getirebiliyorlar. Ama Türkiye'de yerli üretim bizim dışımızda faz 5 üreten bir şey bulunmuyor. Firma bulunmuyor o tarafta. Şimdi gözüken bu yasa ama senenin sonunda beklemek gerekiyor. Bazen yasa işte tarihler yaklaşınca değişiklik olabiliyor. Yani senin mesela 2023'ü başındaki finansallarımızla beraber bu geçişin tarihi yani Değişirse ise buradan zaten bizim de haberimiz olacaktır. Bunu da yatırımcılarımıza zaten sunumla beraber iletiriz.
Peki, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Türk Traktör'ü beğeniyoruz. Biz de model portföyümüzde tutuyoruz açıkçası ve 304 TL olan 12 aylık hedef fiyatımızın da zaten son hisse hareketiyle yukarı yönde revize edilmeye de ihtiyacı vardı. Finansalları bekledik. Şu anda model portföyde revize ettiğimiz fiyatla birlikte 481 TL'ye yukarı yönde Türk Traktör'ün bu ve yeni beklentilerle birlikte revize edilmiş fiyatı 12 aylık İNA modeline göre yaptığımız şey. Güzel bir finansal sonuçtu. Üçüncü çeyrekte büyük bir ihtimalle dördüncü çeyrekteki kredi, özellikle ziraatın verdiği kredilerde bir düşüş olması takdirde de orada canlanma da devam edecek gibi görünüyor. Umarım dördüncü çeyrekte de güzel sonuçlarla tekrar beraber iyi bir video çekeriz diye düşünüyorum.
Yani bizim beklentimiz de aynı şekilde. Satışlar güçlü devam ettiği sürece bu çeyrek zaten fark ettiyseniz traktör satışları çok yüksek olmamasına rağmen çok güzel bilançolar açıkladık. Burada traktör dışı de şey yaptı ama son çeyrekte traktör satışlarında daha iyi olacağını düşündüğümüz zaman 3.
Evet.
çeyrekten bir tık daha daha iyi olacağını zaten tahmin edebiliyordur yatırımcılarımız da.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.